Selam arkadaşlar. Yeni bir Dan The Man bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen lafı uzatmadan geçiyorum. Arkadaşlar, ben size geçenki PUBG videomda, en sonki attığım PUBG videomda yorumlara One Man Squad girmemi istiyorsanız yazın demiştim. Belki de görmemişsinizdir diye size hatırlatmak istiyorum. Neyse, hemen geçiyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Tüm o çanı açın ki çanın üstüne tıklayın. Tüm yeni attığım videolardan haberdar olun. Ondan sonra da like atın videoya çünkü ben yükselmek istiyorum. Şimdi 13 abone falan olmuşum. Ne oluyor? Barış Antlaşması imzalamalıyız mı diyor köylü. Barış yapmalıyız diyor. Silah yok, şiddet yok. Şiddet istemiyoruz. Allah'ım, bu adam yine ya. Uuu, başla. Bir saniye arkadaşlar, ben şu internet bağlantısını kapatayım, değil mi? O internet bağlantısı çok sinir bozucu. Şöyle gidelim. Aha, beni gördü. Lan senin şahin olan gözlerine var ya. Keşke senin şahin gözlerin olmasaydı. Bak, hepinize vuruyorum ben yani. Gelen ölüyor. Başka bir şey diyemiyorum da. Şurada gizli bir alan var. Acaba oraya şöyle mi çıkıyoruz, böyle mi? Nasıl çıkıyoruz? Şöyle mi? Orada ya gizli bir yer varsa? Hadi. Hadi ya, orada bir şey var ya, biliyorum ama işte nasıl ulaşacağım? Allah'ın deli oynuyor. Oraya ulaşmaya çalışsam mı? Oradan, buradan, şuradan. Allah'ın sinir bozucu. Oha. Oha. Gizli alanın girişini bulduk. Oha. Hiç tahmin etmediğim bir yerdeydi aslında. Hayır uçan askerler. Lan onları niye bana saldınız? Korkuyorsunuz tabii. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Double kill yapmak isterdim ama yapamadım. Niye? Hayallerimi gerçekleştiremiyorum. Gerçi hayalim YouTube kanalı açmakta, onu da gerçekleştirdim. Nasıl bir açıklama ya? Hayatımda her zaman garip açıklamalar yapıyorum ama yani bu en garibiydi. Ya da insanlar bazen çok mantıksız cümleler kurar. Mesela ben yaptığım şeyi yapamam. Yok ya, o mantıklı bir cümle.
Tabii ben şu an videoda boş yapıyorum ki sıkılmayın. Arkadaşlar yani şimdi gitsek Siri'ye desek ki bana çok güzel şakalar yap desek. Nasıl olur vallahi hiç bilmiyorum ya. Aa, köylüler kaçıyor. Güzel senaryo. Bunu bir yere yazın siz. Al. Lan pompalı adam yok ya. Kimse kalmamış diyor. Ama burada altta savaş dönüyor kardeşim. Sen sağır mısın ya da kör müsün? Hepiniz ölür. İyi lan. Dikkatsizliğin sonu kötü olacak. Allah gördü beni. İyi tamam, beni gördün. Peki ya bu hayatta kalmanı sağlar mı? Hayır, çünkü ben usta ninja'yım. Usta ninja. Ve öldü. İşte mutlu son budur. Kahramanlar için. İlerle, ilerle, ilerle. Ulup. Dang, dang. Çok gereksiz sesler çıkartıyorum. Zaten kendi efektleri var. Niye ben kendim efekt koyuyorum ki işsiz gibi? Evet, işsiz olabilirim. Orada doğru. Ay, kendime sövmekte bir numarayım arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Hayır. Hayır ya. Hayır. Ah, oh tamam ya. Ben de bir an şey koyacak sandım. Neydi işte o da, reklam koyacak sandım. Reklam koysaydı çok acayip sinir olurdum. Şimdi bakın bir şey soracağım. Bu adam denize düştüğü zaman böyle eksi 10 canı gidiyor. Nasıl bir mantıklı bir şey ya? Bu adam o kadar dövüşüyor, bir yüzmeyi mi bilmiyor ya? Gerçekten mi? Yalnız şöyle bir montaj koysaydım lan keşke buraya. Vurdum vurdum saymadım. Öyle bir şey vardır ya, çoğunuz biliyordur. Bakalım şu bacıda ne var? Gerçi o bacı mı? Dur şunu al hatta. Canımızı fullleyelim. Gerçi burada zaten bir elma varmış diyeceğim. Zaten direkt yine fullledik. Oo, orada birisi sopasını temizliyor ama birazdan onun üstünde kan olacak ama senin kanın. Ya gördün mü? Ya şurada bence gizli bir alan var. Hayatım çok yanıltmaca olabiliyor bazen. Selam. Ben gizli bir yer arıyordum da buralarda. Gelsene sen. Oo bak vuracaktı. Hadi vur beni. Ne yani, sen şimdi gerçekten beni vuramıyor musun? Senin aklına tüküreyim ama ya. Hiç beni vuramayan birisiyle benim ne işim olur ki? Al. Bu hiç vuramadığın için. Bu da beni hiç görmezden geldiğin için. Gördün mü? Hepsi bunlar içindi. Hepsi bunlar için. Hepinizin canını okuyacağım. Hepinizin. Hepinizin. Binadan aşağı düşecek. <laughs> Çok güzel oldu. Binadan aşağı düştü.
Yani aşağı düştü Allah'ın şeyi ya. Aha, bana gömme, bana gömme. Ta yukarıdan aşağı düştü. Sen nasıl ölmezsin ki? Arkadaşlar bu arada eğer hışırtı yapıyorsa özür dilerim, kusura bakmayın. Ben bu hışırtı sorununu çözersem daha kaliteli videolar yapacağım. Allah Allah, ne yapıyorsunuz ya? Az önceki yerde durdurduğum videoyu şimdi tekrardan başlatıyorum. Çünkü yani pek bir önemi yoktu da çünkü o yerin. Ah tamam, tamamlandı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.